Merhabalar. Hem başkalarının sağlığı hem de kendi sağlığımız için evde kalmamız gereken bugünlerde film izlemek bizler için keyifli, güzel bir aktivite olabilir. Ben de sizlere evde durduğumuz bugünlerde, bazen canımızın sıkıldığı ama bunun en doğru şey olduğu bugünlerde evde keyifli zaman geçirebilmeniz için 10 tane film önerisi yapacağım. Elimden geldiğince güzel, sanatsal yönü kuvvetli ve insana bir şey katacak filmler seçmeye çalıştım. Umarım siz de beğenirsiniz. Veya işte yorumlarda da izlediyseniz eğer veya işte izledikten sonra da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hemen başlayalım o zaman. Listemin ilk filmi Alejandro González Iñárritu'nun filmi olan Biutiful. Kendisinin son dönemde Birdman, Revenant gibi filmlerini biliyoruz. Zaten çok ünlü yaptı onu. İşte Oscar'lar kazandırdı arka arkaya bu filmler. Ondan önce daha çok böyle spiritual, yani daha ruhani filmler çekiyordu. İşte 21 Gram, Babel, Amores Perros veya Biutiful gibi. Biutiful'un başrolünde Javier Bardem oynuyor. Mükemmel bir performans sergiliyor. İki tane küçük çocuğu, hayat kadını yapan ayrı olduğu bir eşi ve bunların maddi durumlarının işte kötü olduğu bir ailesi var bu karakterin. Ve bu ailenin bakabilmek için para kazanıyor ama bu paraları da genellikle işte kaçakçılık, işte sigortasız işçi sağlama, göçmen işçi sağlama gibi yasa dışı yollarla yapıyor. Kendisinin ölülerle konuşma gibi bir yeteneği var Uxbal karakterinin ve kendisinin hayatının da çok uzun sürmeyeceğini, kanser olduğunu öğrendikten sonra yaşamına ve bakış açısı tamamen değişiyor. Sadece kendi ölümünü düşünüyor ve her adımını bu fikirle atmaya başlıyor. Ve bu hikayeyi görüyoruz aslında. Sağlam bir dram filmi. Hem yoksulluk çeken o İspanya'nın tam ortasında, belki Barcelona'nın ortasında işte zenginlik içindeki hayatların hemen yanı başında çok fakir hayatlar var. Çok zor durumdaki göçmenler var. Hem bu işte göçmenlerin hayatını hem oradaki fakir insanların hayatını çok çarpıcı bir dille ele alıyor. Ve birçok şey öğretiyor diyebilirim bu film için. Gerçekten güzel, birazcık üzücü ama gerçekleri de insanın yüzüne vuran bir film Biutiful. 9. sırada Jim Jarmusch'un Mystery Train isimli filmi var. 1989 yapımı bu film 3 farklı hikayeyi bir araya getiriyor aslında. İlk hikayede Japon bir turist çift Amerika'ya geliyorlar ve burayı geziyorlar. Akşam bir otelde kalıyorlar. Daha sonra aynı otelde bir oda paylaşmak zorunda kalan yeni dul kalmış bir kadın ve aynı zamanda sevgilisinden ayrılmış ve yeni bir başlangıç yapmak üzere şehri terk etmeye niyetli bir kadın.
ikinci hikayeyi oluşturuyor ve üçüncü hikayede de bir suç işleyen bir adam, onun bir arkadaşı ve ona göz kulak olması için gelmiş kayınbiraderleri sarhoş oluyorlar ve polisten kaçıyorlar bu suç yüzünden yakalanmamak için. Bu üç hikayenin ortak noktası da bütün bu karakterlerin aynı geceyi aynı otelde geçiriyor olması. Jim Jarmusch'un bütün filmleri gibi karakterlerde bir bunalmışlık, hayattan bunalmışlık, bezginlik, sıkılmışlık var. Ama bu filmin keyifli olmasının, gayet eğlenceli olmasının önüne geçebiliyor mu? Tabii ki hayır. Eski dönem filmlerini çok severim Jim Jarmusch'un ve sizin de bu filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. 8. sırada A Prophet var. 2009 yapımı Jacques Audiard'ın filmi, bir Fransız filmi. Hapishane filmi sevenler için gerçekten güzel bir tercih olacağını düşünüyorum. Çünkü diğer izlediğimiz bu klasik Hollywood hapishane filmlerine göre çok daha gerçekçi bir çizgide duruyor bu film. Fransızların arasında bir hapishaneye düşmüş bir Arap karakterin hikayesini anlatıyor. Sıfırdan, hatta belki eksilerden başlayıp en yukarıya kadar yükseliyor hapishanenin içinde bu karakter ve biz de onun bu yükseliş sürecine en yakından şahit oluyoruz. Hareketli bir kamera var. Hiç yerinde durmuyor. Karakterleri sürekli takip ediyor ve siz de olayların içinde hissediyorsunuz kendinizi sanki o hücrelerden bir tanesini o Arap'la siz paylaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Gerçekten çok başarılı bir film. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki film On Body and Soul, bir Macar filmi, 2017 yapımı. Yönetmeni Ildiko Enyedi. Mezbahada çalışan Maria ve Endre isimli iki tane karakter var. Maria denilen hanımefendi sosyal açıdan çok sorunlu bir insan. İnsanlarla iletişim kurmaktan çekiniyor ve bu yüzden dışlanıyor. Endre de işte kolunu kullanamıyor, tek kolunu. Böyle bir fiziksel özrü var ve bu yüzden de insanlarla o da çok çok yakın değil, çok iletişim içinde değil. Bu iki toplumdan dışlanmış karakter bir süre sonra aynı rüyayı devamlı olarak gördüklerini fark ediyorlar. Bir geyik, bir gölün başındaki bir geyikle ilgili rüyayı, aynı rüyayı sürekli ikisi de gördüklerini fark ediyorlar. Ve bu rüyayı gerçek hayata da taşımak, gerçek hayatta da birlikte olmayı düşünüyorlar. Ama gerçek hayat işte o rüyalardaki gibi olmuyor. Bunu da tecrübe edinmiş oluyorlar bu karakterlerimiz. Gerçekten sinematografik açıdan harika bir film. Yani o dönem zaten En iyi, yani yılın en iyi filmleri listelerinde ara ara olan bir filmdi ama çok çok da ön plana çıkmadı. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. 2017 yapımı çok güzel bir film. 6. sırada Vagabond var. Agnes Varda'nın 1985 yapımı filmi. Fransız Yeni Dalga'nın en önemli yönetmenlerinden bir tanesi ve en önemli kadın yönetmeni. Bu filminde de taşrada bir yerde bir hendeğin içinde bir tane kadının cesedi bulunuyor. Ve biz film boyunca o ceset, yani nasıl öldüğünü, oraya nasıl geldiğini o kadın karakterin, bunu izliyoruz. Hiçbir kişiye ve hiçbir kuruma bağlı olmak istemeyen, hani bağlanmaktan kesinlikle hiç hoşlanmayan özgür ruhlu bir kadının hikayesini ve hayatını izliyoruz. Yeri geldiğinde ona kızıyoruz, yeri geldiğinde onu takdir ediyoruz. Ama onunla beraber biz de başıboş bir şekilde nereye gideceğimizi bilmediğimiz, ne yapacağımızı bilmediğimiz şekilde izliyoruz onu. Onun hikayesine ortak oluyoruz. Gerçekten çok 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 başarılı bir film. Hem sinematografisi, hem hikayesi, hem karakteriyle kesinlikle kült, yani bir başyapıt izleyeceksiniz. 5. sırada bir başka başyapıt var. Wages of Fear. Fransa'nın Hitchcock'u olarak bilinen Henri Clouzot'un filmi. Bu film gerçekten çok enteresan. Hani bu Clouzot Hitchcock'a genellikle Les Diaboliques isimli filmi yüzünden benzetiliyor. O filmde de Hitchcock'a yakın bir gerilim tarzı var. Ama aslında Wages of Fear birazcık daha farklı. Çok daha gerçekçi bir gerilim deneyimi sunuyor. Çok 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 fakir, ıssız bir kasabada başlıyor. Bu kasabada herkes neredeyse işsiz ve hani gerçekten sefalet içindeler. Yakında da petrol işiyle uğraşan Amerikalılar var. Bir petrol çıkarma alanında bir sorun oluyor ve oraya nitrogliserin taşınması gerekiyor. Bu iş için de 4 tane adam buluyorlar. 2 farklı kamyona onları yerleştiriyorlar ama nitrogliserinin yani tonlarca var orada ve bunun en ufak bir çarpmada, işte dökülmede, damlamada havaya uçacağı o kamyonların biliniyor. İşte biz bu karakterler üzerinden ve onların o yolculuğu yapması üzerinden, hani şeyde klasik Hollywood filmlerinde genellikle bir işin içinde bir araba, bir yol varsa hep böyle daha hızlı gitmesini isteriz, işte gaza basmasını isteriz. Burada aman aman dikkat, yavaş git, yavaş git diye diye izliyoruz filmi. Yani gerçekten çok başarılı bir gerilim yaratıyor o yolda. O kamyondan işte nitrogliserin dökülecek mi, havaya uçacaklar mı, her an tetikte olarak izliyorsunuz. Gerçekten siz de o karakterlerle birlikte terliyorsunuz. Müthiş bir kapitalizm eleştirisi var filmde. Harika bir sistem eleştirisi var. Gerçekten çok başarılı bir film. Wages of Fear klasiklerden kesinlikle izleyin.
Dördüncü sırada Japon yönetmen, efsane yönetmen Ozu'nun belki de Kurosawa'dan sonra en iyi Japon yönetmen olarak bilinir. 1953 tarihli Tokyo Story, Tokyo Hikayesi isimli filmi. Çocuklarını ziyarete gelen, taşrada yaşayan ama işte şehre, Tokyo'ya çocuklarını ziyarete gelen yaşlı bir çifti anlatıyor bu film. Yaşlı çift çok severek bütün çocuklarını tek tek görmek için oraya geliyorlar ama hiç de bekledikleri gibi karşılanmıyorlar. İşleri olan yoğun insanlar çocukları ama onlarla da çok bir gönülsüz zaman geçiriyorlar. Yani onlara, anne babalarına fazlalık gözüyle bakıyorlar ve anne baba bundan çok üzülüyor. Onlarla gerçekten tek ilgilenen, samimi bir şekilde iletişim kuran tek kişi savaşta vefat etmiş olan oğullarının eşi, yani gelinleri ve kendi öz çocuklarından çok daha yakın davranıyor onlara. Bu filmde Ozu aslında aile ve kan bağlarını hem de işte yeni jenerasyonla eski jenerasyonun işte kuşak çatışmalarını çok samimi, çok içten bir şekilde veriyor. Çok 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 sade bir sinematografisi var ama gerçekten çok etkileyici. Hani Japon sinemasını seviyorsanız ve siyah beyaz filmler sizi rahatsız etmiyorsa bence izlemeniz gereken bir dram filmi. Kesinlikle Tokyo Hikayesi'ni size öneriyorum. Üçüncü sırada Judgment at Nuremberg var. Nuremberg Duruşmaları, 1961 yapımı Stanley Kramer filmi. 1948'de Nazi Almanyası ve Hitler çöktükten sonra Amerikanlar, işte Ruslar oraya geliyor ve Almanya'yı el koyuyor diyebiliriz. Orada çeşitli duruşmalar yapıyorlar ve insanları yargılıyorlar. En büyük Naziler tabii o en yüksek rütbeler çoktan ölmüş veya tutuklanmış ama duruşması hala devam eden işte doktorlar, hakimler gibi insanlar var. Burada da 4 tane Alman yargıcın yargılandığı bir mahkemeyi izliyoruz. Amerika'dan yaşlı bir hakim bakıyor duruma ve en doğru kararı, en adaletli kararı vermeye çalışıyor. Aslında Almanya temalı, İkinci Dünya Savaşı temalı filmlerde Amerika'nın her zaman hani tabii ki Nazileri kötülemekte haklı olarak ama aynı zamanda da kendi propagandalarını yaptıklarını görürüz. Burada yine tabii ki Nazilere haklı eleştiriler var ama Amerika kendi hatalı olduğu kısımları da iyi eleştiriyor ve ayrıca Alman halkına da hani hakkını veriyor diyebiliriz. Yani Nazilerle Almanlar aynı şey değildir fikrini de iyi bir şekilde yansıtıyor. Bence politik açıdan çok doğru bir yerde olan bir film ve her tarafa, iki tarafa da eşit mesafede yaklaşan bir film. Gerçekten beğendiğim, sevdiğim bir film diyebilirim Judgment at Nuremberg için. İzlemenizi de tavsiye ediyorum.
İkinci sırada Michelangelo Antonioni'nin, ünlü İtalyan yönetmenin filmi La Notte var. İletişimsizlik üçlemesinin ikinci filmi aslında. L'Avventura ile başlayan seri işte Batan Güneş, L'Eclisse filmiyle bitmişti ve ortadaki film La Notte, İletişimsizlik üçlemesinin ikinci filmi, birbirinden bağımsız filmler. Bu filmde de aslında bir çifte odaklanıyoruz. Bu çiftin aralarında tabii ki sorunlar var, soğukluklar var. İkisi de başka insanlarda huzur arıyor. İşte kendilerini o şekilde tatmin ediyorlar. Ama aralarında öyle bir iletişimsizlik, öyle bir kopukluk var ki asla bunu konuşmuyorlar. Bunun çözümü için hiçbir şey yapmıyorlar. Ve aslında burada işte burjuvaya işte veya daha doğrusu modernizme de bir eleştiri var. İşte sürekli partilerdeler, oradalar, buradalar, asla insanların gerçekten iletişime girmediği, sadece işte bir aradaymış gibi yaptığı ortamlardalar ve hiçbir sorunlarını çözemiyorlar bu şekilde. Ta ki en sonunda bütün bu şehirden, partilerden, şeylerden uzaklaşıp gerçekten doğada baş başa kaldıkları zaman o zaman ilk defa filmin sonuna doğru bir iletişim kurabiliyorlar. Bu açıdan İletişimsizlik Üçlemesi'nin en sevdiğim filmi, Antonioni'nin en sevdiğim filmi ve benim en sevdiğim İtalyan filmlerinden bir tanesi La Notte. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve listenin son filmi de 1951 yapımı Ace in the Hole. Billy Wilder yönetmenlik koltuğunda oturuyor. Başrolünde yakın zamanda kaybettiğimiz, 103 yaşında kaybettiğimiz Kirk Douglas var. Michael Douglas'ın babası. Muhteşem bir kapitalizm ve medya eleştirisi bu film. Eski şaşalı günlerine geri dönmeye çalışan başarılı bir gazeteci bir haber buluyor şans eseri. Orada bir mağaranın içindeyken işte bir şeyler çıkarmaya, tarihi eser çıkarmaya çalışırken sıkışıp kalan bir adamın hikayesi. Zamanla bu işte belediye başkanından tutun da o mağaranın en yakınındaki restoranın sahibinden tutun oradaki gazeteciye, işte valiye kadar herkesin çıkarının olduğu bir işe dönüşüyor. Bu işin reklamını yapmaya başlıyorlar. Oradan bütün kasaba olarak gelir kazanmaya başlıyorlar. Ve o adamı aslında çok daha kolay çıkarabilecekken sırf buradaki insanların çıkarları nedeniyle bir süre daha orada bekletmeye başlıyorlar. Ve adamın hayatını hiçe sayıyorlar. Orada sıkışıp kalan adamın. Yani bu kadar başarılı bir kapitalizm ve medya eleştirisi çok az olur. Kesinlikle izlemeniz gerekiyor bu filmi diye düşünüyorum. Çok başarılı bir film ve çok da sürükleyici bir film aynı zamanda. Kurgusu da çok çok iyi bir film. Böyle 10 adet film önerisi yaptım size. EvdeKal'ırken İzleyebileceğiniz ve bence gerçekten de herkese bir şeyler katacak filmler. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.